Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Günün son kuponudur. İsteyenler tercih etsin. İsteyenler tek tek değerlendirebilir. Çok fazla yoğunluğum yok. Biraz da kendimi halsiz hissettiğim için pek fazla Telegram'a da giremedim. Diğer oynayacağım kuponum da bu arkadaşlar. İsteyenler dediğim gibi tercih edebilir. Diğer iki kuponumuz da geldi. Oynayanları tebrik ederiz. Sizlerden ricam beğeni, like, yorum. İnsanlara tavsiye edin ki kanalımız biraz daha belli bir noktalara gelsin arkadaşlar. İnşallah daha iyi, daha fazla hak ettiğimizi buluruz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eğer kasanızda da katladıysanız arkadaşlar daha fazlası zorlamayın. Hepinizi kucaklıyorum.